Ben çok araştırıyorum tabii. Araştırmacı, <laughs> sunucu. Sabah kalkıyormuşsunuz.
Hı hı.
500 tane mekik çekiyormuşsunuz.
Mekik.
Evet.
Pardon?
Ben buna şahsen özür dilerim yani suratınıza söylüyorum ha, ben arkadan konuşuyorum.
500 tane mekik.
Efendim?
Durmadan.
300 ila 500 çekiyorum. Geçenlerde 5, dün 500 çektim.
Durmadan mı?
Bugün 300.
Yarım mekik mi?
Hayır. Şöyle mekik 500 tane aynı hareketi yapmıyorum. Mesela 100 tane crunch daha kısa yapıyorum. Mesela 50 tane hem bacak hem kolları kaldırtıyorum. Sonra 200 tane çapraz yapıyorum. Aralarda 30 saniye dinlenerek hareket değişimlerine, yani 5 ya da 6 kere bölüyorum. Hani 50, 100, 75, 150'lik paketler 500'e tamamlanıyor.
Anladım. Bir kere de yaptığınızda çünkü bütün kaslarınızı yakarsınız. Onun için dedim.
Yok, keşke yapabilsem 500 tane ama rekorum 200'ü yaptım.
Nasıl yapacak onu?
Ece Hanım, siz
Hiç durmadan.
Doğru bir şey mi peki Murat abi sen?
çekiyorsunuz ya 500 tane çekiyorum diyorsunuz. Bir dakika, 500 tane çekiyorum diyor. Ben inat ettim. Ben ilerleyen dakikalarda sizin nezaretinizde denemek istiyorum bunu.
Evet. Ay Allah korusun bu saatte kaslar ısınmadan şimdi.
Yok yok, ben geceleri iyi yani çalışırım. Benim için sorun olmaz. Ben sürekli zaten yatmadan önce sürekli tabii mekik, şınav hepsi olur.
Heh. Peki.
Şimdi bir şey diyeceğim size. Ne gülüyorsunuz <laughs> Fikret Engin?
Herkes gülüyor. Bir ben mi gülüyorum? Niye bana söylüyorsun?
Ne diyecektim? İnanın deneyeceğim.
Peki bu kıyafetle mi? Yani kot.
Yok çıkarırım ceketimi, kravatımı çıkarırım, gömleğimle kollarımı sıvıp şurada deneyeceğim ama sizin nezaretinizde.
Peki.
Ben
Allah korusun ya şimdi 500 deyince.